Hadi o zaman gözümüzün önünde canlandıralım. Şifalanmasını istediğimiz kişiler. Geliyor, evet. Çok güzel. Şimdi onları şeffaf bir ışık topunun içine koyun. Şeffaf olsun. Şeffaf bir topun içine koyun. Bir auranın. Tamam mı? Sonra bizimkileri de o auranın içine ekleyin. O ışık topunun içine bizimkileri de ekleyin. Kocaman bir şey olacak. Dev. Binlerce insanın olduğu bir şey olacak. Öyle düşünün. Herkesinkine eklediniz mi? Çok güzel. Şimdi eğer izinleri varsa bütün bu niyet ettiğiniz kişilerin de şifalanmasına niyet edelim. İzin veriyorlarsa olacak şifa. Şimdi hepiniz bu ışık topunun içine Yaradan'dan, kaynaktan, evrenden nasıl inanıyorsanız sonsuz sevginin, sonsuz şifanın ve ışığın aktığını hayal edin. Ben de hepsini toplayıp izliyorum şifayı. Bir şelale gibi, ışık şelalesi gibi o dev topun içine doluyor. Akvaryum gibi dolduğunu düşünün. Sanki akvaryuma su dolduruyorsunuz. Hepimize şifa oluyor. Sağlık sıkıntıları, para sıkıntıları, maddi manevi zorluklar, ilişki sorunları, ne sıkıntınız varsa şifalanmasını dilediğiniz, hayatınızda dengesizliğe sebep olan bunların şifalanıp rahatlamasına yardım ediyor. Aynı zamanda olumsuzlukları olumluya dönüştürüyor. Enerjimizi yükseltiyor. Bizi olumsuz etkileyen koşulları iyileştiriyor. Tabii ki buradaki derslerimizi de tamamlayarak en yüce ve en iyi şekilde Ve hepimiz için aktif bir şekilde çalışıyor. Öze biraz daha yaklaştırıyor. Kaynağı öze, içimizdeki öze. Çünkü hepimiz o özden birer yansımayız. Kendimizi daha iyi fark etmemize, daha iyi tanımamıza, hem gücümüzü hem potansiyelimizi daha iyi kullanmamıza, bizim bütünün en yüksek iyiliğine ve hayrına olan şekilde negatifler ve negatif koşullar bizi etkilemeden, oradan almamız gerekenleri en yüce en iyi şekilde alarak sağlıkla, mutlulukla, huzurla yolumuza devam etmemize destek veriyor. Evet. Hala devam ediyor. Çok güçlü bir şey. Harika. Ve şimdi bütün şifalar alanımızda yerleştirilsin.
Can I start now?
Evet. Güzel. Mekanlarınızın enerjisi temizlensin. Çok güzel. Sevgiyle dolduruluyor. Çok güzel. Evet. <laughs>